Oğlu mu?
Yok olmadı da dur. Dur bir. Ya. Arkadaşlar selamünaleyküm de. Kaan bak gösteriyorum. Hazır mısın kanka? Bak böyle. Annem düşerse oyun biter. Duyuru. Neyse. Oraya geldiğimizde devam edeceğiz arkadaşlar. Ve Kaan. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bak şimdi Justin Bieber kostümlerim var. Sıfır elmasım var. Ama arkadaşım da bok. Benim bok kostümlerim var ya, bot kostümler. Bak size tam gösteriyorum. Mod da yok. Bak mod yok. Arkadaşlar böyle.
Hı, şey yapma.
Böyle. Arkası böyle, böyle arkadaşlar.
That helped me work up my appetite.
Böyle işte arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Mamalım.